Endüstri üç nokta sıfır ile başlayan dijital dönüşüm, üretim süreçlerinde otomasyon ve bilgisayar teknolojilerinin entegrasyonunu getirmiştir. Bu dönemde işletmeler verimliliği artırmak ve maliyetleri düşürmek amacıyla üretim hatlarına robotik sistemler ve programlanabilir mantık denetleyicileri eklemiştir. Mikroelektronik teknolojilerin ve robotik sistemlerin entegrasyonu, üretim hatlarının daha esnek ve verimli hale gelmesini sağlamıştır. Bu dönüşüm işletmelerin operasyonel süreçlerini yeniden değerlendirmelerine ve yeni iş modelleri geliştirmelerine yol açmıştır. Bu noktada kurumsal kaynak planlaması, E R P sistemleri devreye girer. E R P, bir işletmenin tüm kaynaklarını malzeme, insan gücü, finans ve bilgi entegre bir sistem içinde yönetmesine yardımcı olur. Endüstri üç nokta sıfırın getirdiği otomasyon ve veri toplama yetenekleri E R P sistemlerinin daha doğru ve gerçek zamanlı verilerle çalışmasını sağlamıştır. Bu entegrasyon, verilerin tutarlı ve anlık olarak paylaşılmasını mümkün kılarak yöneticilerin daha bilinçli kararlar almasına olanak tanır. Müşteri ilişkileri yönetimi, C R M ise işletmelerin dış dünyayla, özellikle de müşterileriyle olan etkileşimlerini yönetir. Endüstri üç nokta sıfırın dijitalleşme etkisiyle birlikte işletmeler müşterilerinden daha fazla veri toplayabilir hale gelmiş ve bu verileri C R M sistemleri aracılığıyla analiz edebilmiştir. Müşteri verilerinin toplanması, analizi ve segmentasyonu işletmelerin pazarlama stratejilerini kişiselleştirmelerine ve müşteri sadakatini artırmalarına yardımcı olur. Örneğin satış noktalarından gelen veriler C R M sistemine aktarılır ve bu veriler müşteri davranışlarını anlamak için kullanılır. Nesnelerin interneti, I O T, fiziksel cihazların ve sensörlerin internet üzerinden birbirleriyle ve merkezi sistemlerle iletişim kurmasını sağlar. I O T, üretim tesislerindeki makinelerin durumunu izlemekten tedarik zinciri yönetimine kadar geniş bir uygulama yelpazesine sahiptir. I O T'nin E R P ve C R M sistemleriyle entegrasyonu gerçek zamanlı veri akışı ve analizini mümkün kılar. Örneğin, bir üretim tesisindeki makinelerin I O T sensörleri aracılığıyla topladığı veriler E R P sistemine anında iletilerek bakım ihtiyaçları veya üretim verimliliği hakkında anlık kararlar alınabilir. Yapay zeka, A I, büyük veri setlerini analiz ederek öngörüler ve öneriler sunan algoritmaları içerir. A I hem E R P hem de C R M sistemlerinin işlevselliğini artırır. C R M'de yapay zeka, müşteri davranışlarını analiz ederek satış ve pazarlama stratejilerini optimize ederken E R P'de üretim planlamasını optimize eder, talep tahminleri yapar ve tedarik zinciri risklerini önceden belirler. Chatbotlar ve sanal asistanlar müşteri sorularına anında yanıt vererek müşteri deneyimini iyileştirir.
Blockchain teknolojisi, merkezi olmayan ve güvenli bir veri kayıt sistemi sunar. Verilerin güvenli, şeffaf ve değiştirilemez bir şekilde saklanmasını sağlar. Özellikle tedarik zinciri yönetiminde ürünlerin üretimden teslimata kadar olan süreçlerinin izlenebilirliğini artırır. Bu teknoloji E R P sistemlerine entegre edildiğinde veri güvenliğini ve işlem doğruluğunu artırır. Ayrıca I O T cihazlarından gelen verilerin blockchain üzerinde saklanması, verilerin manipülasyonunu engelleyerek güvenilirliği sağlar. Web üç nokta sıfır, internetin merkeziyetsiz, daha akıllı ve kullanıcı odaklı bir yapıya dönüşmesini ifade eder. Semantik web teknolojileri ve yapay zeka, kullanıcıların ihtiyaçlarına daha uygun içerikler ve hizmetler sunmayı amaçlar. Blockchain ve yapay zeka, Web üç nokta sıfırın temel teknolojileridir. Bu yeni internet anlayışı, kullanıcıların verileri üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmasını ve daha kişiselleştirilmiş deneyimler yaşamasını hedefler. İşletmeler için bu, müşteri verilerinin daha güvenli bir şekilde yönetilmesi ve hizmetlerin bireysel ihtiyaçlara göre uyarlanması anlamına gelir. Bu teknolojilerin birleşimi, işletmelerin iş yapma biçimlerinde köklü değişikliklere yol açmaktadır. Örneğin, bir işletme I O T cihazlarından gelen verileri A I algoritmalarıyla analiz ederek üretim süreçlerini gerçek zamanlı olarak optimize edebilir. Aynı zamanda blockchain teknolojisi ile tedarik zincirindeki verilerin güvenliğini sağlayabilir ve Web üç nokta sıfır aracılığıyla müşterilere daha kişiselleştirilmiş ve güvenli hizmetler sunabilir. Yeni ortaya çıkan bir kavram olan Endüstri dört nokta sıfır bu teknolojilerin entegrasyonunu daha da ileriye taşımaktadır. Endüstri dört nokta sıfır, siber fiziksel sistemlerin, I O T'nin, bulut bilişimin ve yapay zekanın birleşimini içerir. Bu, üretim süreçlerinin tamamen dijitalleşmesine ve akıllı fabrikaların ortaya çıkmasına yol açar. İşletmeler, esnek üretim hatları ve özelleştirilmiş ürünler sunarak rekabet avantajı elde edebilirler. Ancak bu dönüşümün bazı zorlukları da vardır. Veri güvenliği ve gizlilik endişeleri özellikle blockchain ve Web üç nokta sıfır teknolojilerinin yaygınlaşmasıyla daha da önem kazanır. İşletmelerin bu yeni teknolojilere uyum sağlaması için önemli yatırımlar yapması ve çalışanlarını yeniden eğitmesi gerekmektedir. Ayrıca farklı sistemlerin entegrasyonu teknik zorluklar ve uyumluluk sorunları yaratabilir. I O T cihazlarından gelen verilerin miktarının artmasıyla birlikte büyük veri yönetimi ve analitiği de önemli hale gelmiştir. Yapay zeka ve makine öğrenimi algoritmaları bu büyük veri setlerini analiz ederek işletmelere değerli öngörüler sunar. Bu da karar verme süreçlerini hızlandırır ve daha stratejik hamleler yapılmasına olanak tanır. Müşteri deneyimi de bu teknolojilerin entegrasyonuyla birlikte evrim geçirmektedir. C R M sistemlerinde yapay zeka kullanımı, müşteri davranışlarının daha derinlemesine anlaşılmasını sağlar. Kişiselleştirilmiş pazarlama ve hizmetler müşteri memnuniyetini ve sadakatini artırır. Web üç nokta sıfırın getirdiği merkeziyetsiz internet yapısı, müşterilerin verileri üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmalarını ve daha güvenli alışveriş deneyimleri yaşamalarını mümkün kılar. Blockchain teknolojisi sadece tedarik zinciri yönetiminde değil, aynı zamanda akıllı sözleşmeler aracılığıyla finansal işlemlerde de devrim yaratmaktadır. İşlemlerin otomatikleştirilmesi ve ara süreçlerin hızlandırılması işletmelerin operasyonel verimliliğini artırır. Ayrıca blockchain'in şeffaflık ve güvenilirlik sağlaması paydaşlar arasındaki güveni güçlendirir. E R P sistemlerinin bulut tabanlı versiyonları işletmelere esneklik ve ölçeklenebilirlik sunar. Bulut bilişim, verilerin ve uygulamaların internet üzerinden erişilebilir olmasını sağlar. Bu da işletmelerin maliyetlerini düşürür ve altyapı yatırımlarını minimize eder. I O T ve A I teknolojileriyle entegre edilen bulut tabanlı E R P sistemleri işletmelere gerçek zamanlı veri analizi ve karar destek mekanizmaları sunar. Endüstri üç nokta sıfırın getirdiği dijitalleşme, iş gücü becerilerinin de yeniden tanımlanmasına yol açmıştır. Çalışanların dijital yetkinliklerini artırmaları ve yeni teknolojilere uyum sağlamaları gerekmektedir. Eğitim ve geliştirme programları bu dönüşüm sürecinde kritik bir öneme sahiptir. Siber güvenlik bu teknolojik entegrasyonların bir diğer önemli boyutudur. Artan dijital bağlantılılık siber saldırı risklerini de beraberinde getirir. İşletmelerin verilerini ve sistemlerini korumak için güçlü siber güvenlik önlemleri alması zorunludur. Özellikle I O T cihazlarının güvenliği, ağın genel güvenliği için kritik hale gelmiştir. Yapay zeka etiği ve veri gizliliği, teknolojinin insan hayatına etkisi bağlamında tartışılması gereken önemli konulardır. İşletmelerin müşteri verilerini kullanırken etik ilkelere uygun hareket etmeleri ve yasal düzenlemelere uymaları gerekmektedir. Bu, uzun vadede müşteri güvenini ve marka itibarını korumak için önemlidir. Sonuç olarak Endüstri üç nokta sıfır ile başlayan dijitalleşme süreci, E R P ve C R M sistemlerinin gelişimiyle işletmelerin iç ve dış süreçlerini optimize etmelerini sağlamıştır. I O T, yapay zeka, blockchain ve Web üç nokta sıfır gibi yeni teknolojiler işletmelere daha önce mümkün olmayan fırsatlar sunmaktadır. Bu teknolojilerin başarılı bir şekilde entegrasyonu, işletmelerin verimliliğini artırırken müşteri deneyimini de zenginleştirir. Gelecekte bu teknolojilerin daha da yaygınlaşması ve yeni inovasyonlarla birleşmesi beklenmektedir. Bu da iş dünyasının dinamiklerini kökten değiştirecektir. Bu dönüşüm sürecinde işletmelerin esnek ve yenilikçi olmaları büyük önem taşır. Teknolojik gelişmelere hızlı bir şekilde uyum sağlayabilen ve bu teknolojileri stratejik hedefleri doğrultusunda kullanabilen işletmeler rekabet avantajı elde edeceklerdir. Aynı zamanda bu teknolojilerin toplum ve çevre üzerindeki etkilerini de göz önünde bulundurarak sürdürülebilir iş modelleri geliştirmek gerekmektedir. Sonuç olarak teknolojik entegrasyonların işletmeler için sunduğu fırsatlar kadar getirdiği zorluklar da vardır. Başarılı olmak için işletmelerin bu teknolojileri bütünsel bir yaklaşımla ele alması ve stratejilerini buna göre şekillendirmesi gerekmektedir. Bu sadece teknolojik altyapının değil, aynı zamanda organizasyonel kültürün ve iş süreçlerinin de dönüşümünü gerektirir.